Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Bahçelievler Mahallesi Bahar 1. Cadde'deki içme suyu hattı çalışmalarını yerinde inceledi. Geçtiğimiz hafta Bahar 1. Cadde'de başlattıkları çalışmalarla ilgili bilgiler veren Başkan Aşgın, Bahar Caddesi'nde önemli bir çalışma yürütüyoruz. Asfalt serimi öncesi caddeyi 90 santim kazdık. Altyapı ile ilgili tüm eksiklikleri tamamlıyoruz dedi.
Bütün mahalleleriyle, bütün caddeleriyle, bütün sokaklarıyla hizmetkarız. Adalet önemli. Bu anlamda da ben size teşekkür ediyorum hakikaten. Mahallenin birçok sorunu var biliyorum ben. Ama öncelik sırasında bize yardımcı oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu öncelik sırasına göre istişarelerimizi de hallediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Muhtarlarımızla işbirliği yapmak durumundayız. Yoksa hemşehrilerimizin dedikleri, talepleri bizim için çok önemli. Yerine getiriyoruz. Ama hangi birine nasıl yetişeceğiz? Hangi programı nasıl yapacağız? Kiminle yapacağız? Bu anlamda bizim muhataplarımız mahallelerimizde seçilmiş olan, o mahallenin seçtiği önderler olarak muhtarlar.
Aynen. Allah razı olsun.
Muhtarlarımıza da sizin şahsınızda teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir işbirliğiyle öncelik sırasına göre ama hiçbir şeyi de ötelemeden, problemi de ötelemeden üzerine üzerine giderek, ha bugün yapamıyorsak yarın yaparız onu da.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun başkanım.
Problem yok çünkü bu irademiz var Allah'ın izniyle.
Aynen. Çok sağ olun.
Bahçelievler Mahalle Muhtarı Hasan Kızıltepe yapılan hizmetler nedeniyle Başkan Aşgın'a teşekkür etti.
Başkanım, Sayın Başkanım, sana ne kadar teşekkür etsem az.